Herkese iyi akşamlar. Bugün 8 Nisan Cuma, herkesin cuması mübarek olsun. Uzunca bir zamandır video çekmiyorum. Ufaktan bir görüntü alayım dedim. Aslında çekmeyecektim de. Neyse şöyle ufaktan bir görüntü alalım. Dur kızım. Malum yatanlar kalkanlar ürkütmeden ışığı gördü ürkütüyor. Ekmeğini vereceğim. Şöyle göstereyim. Kraliçeler yatışta. Zamanımız geldi. Paylaşmayı düşünmüyordum aslında da. Ufaktan bir paylaşayım dedim. Yani yerimizdeyiz. Öğretmeye Allah izin verirse devam ediyoruz. Çok fazla detaya inmeyeceğim. Çok fazla göstermeyeceğim. Hayvanlarımın yattıklarını, yatışlarını. Şu an itibariyle 6 tane yavrumuz yatıyor. Güzelliğin biri burada. Kurban olayım sana, kurban. Beyaz kraliçe. Bu kadar yeterli. Lütfen maşallah demeyi unutmayın. Ondan sonra geçen sene büyük sıkıntılar yaşadık hayvanlarımızla ilgili. Gitme oraya. Kurban olayım sana. Çevir kızım, çevir. Çevir yavrum. Çevir yavrum. Çevir. Heh, değiştir yerlerini. Güzel kızım benim, akıllı kızım benim. Evet. Asalet soydan gelir. Hey maşallah. Ey senin Allah'ına kurban olayım ben. Güzellik, beyaz kraliçe. Kar beyazım benim, asaletim. Senin yemeğin özel, sana özel tarife. Senin değil, bütün yatanların tabii ki. Bütün annelerin. Çık lan. Çık. Amerikalı, çık. Rahatsız etme hayvanları. Güzel kızım benim. Ayaklarıyla çeviriyor. Güzel yavrum benim. Asalet, asalet, asaletim benim. Kardeşi de orada.
O da orada yatıyor. Orada bir küçümenimiz var. İleride. Dediğim gibi hepsini tek tek çekmeyeceğim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor kızım? Ne oluyor kızım? Oraya mı girmiş? Yok orada bir şey. Şöyle ucundan bakalım. Çık oradan. Tamam kızım, yerin boş işte. Ne bağırıyorsun? Evet. Bu kadar olsun. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Hayırlı cumalar olsun. İyi akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.